İlk kez dünya tarihinde arz var, üretim var ama satın alma gücü yok insanlarda.
Dünyanın en büyük ekonomilerinden birine sahip olmamıza rağmen mutluluğumuzun artmamasındaki en önemli etkenlerden birisi yaratılan gelirin adil bir şekilde bölüşülmemesinden kaynaklanıyor.
Şimdi düşünsene, Gültepe'nin yoksul mahallesinde ya da Armutlu'daki bir insan Levent Kanyon'da nasıl bir hayat olduğunu biliyor ve oraya ulaşamayacağını da biliyor. Ve de çaresiz hissediyor. Şimdi buna karşılık birisi diyor ki ona çare var bak, kent lokantaları, böyle bir dayanışma mekanizması var.
Orta gelirler, dar gelirler çok zorda, bunun farkındayız ve sizin için bunu yapıyoruz demiş olduğunu dışarıdaki insanların hissediyor olması bir güven unsuru. Bu hissiyat sosyal hayatta çok önemli bir şey. Birileri bizi düşünüyor. Belediye beni düşünüyor. Benim için bir şey yapıyor.
Kaç kişi yemek yiyor, kaç kişiye yetiyor, yurt sayısı yeterli mi, yetersiz mi, tabldot sayısı yeterli mi, ücreti eksik mi, fazla mıdan önce kamusal bir yönetimin yoksulları düşünüyor olduğu duygusu.
Bu kent lokantası açan insanlar çok büyük bir halk hizmeti yapıyorlar. Bu halk hizmetlerini isteriz ki İstanbul'un içerisinde bütün ilçe belediyeleri birden fazla çoğaltsın.
Her zaman olduğu gibi yine vatandaşın sesine kulak vererek kent lokantası hizmetimizi arttırarak devam ettireceğiz. Her ilçeye bir kent lokantası diyerek 5 sene içerisinde kent lokantası sayımız 39 olacak.
İnsanlar mutlu, bizler mutluyuz. Hizmet etmek bize zevk veriyor. Gayet güzel, her şey çok güzel. Çok da güzel olacak.
Kriz derinleştikçe doğal olarak ilk dalgası, ilk şok kime vuruyor? Marjinal sektörde çalışanlar ya da işsiz olanlar o anda ya da öğrenciler ya da emekliler gibi emeğiyle para kazanamayan insanlara vuruyor her şeyden önce. Bunlar aynı zamanda toplumun en alt kesimi. Yani zaten yoksullar ve yoksunlar bir sürü şeyden. Dolayısıyla da kriz ilk anda, ilk şok onları vuruyor doğal olarak.
Dün yediğinizi yiyemiyorsunuz. Dün gittiğinize gidemiyorsunuz. Dün giydiğinizi giyemiyorsunuz. Dün ağırladığınız misafiri bugün ağırlayamıyorsunuz. Bunun insanda yarattığı bir tahribat var insanın ruhunda.
Asıl psikolojik etki insanların bu çaresizlik hali. Yani yoksulluğun ürettiği ekonomik sıkıntılar, açlık, beslenme kıtlığı, eğitime, sağlığa ulaşamamak vesaire vesaire. Bütün bunların yanı sıra psikolojik olarak bütün o umutsuzluğa razı olmak hali ki bu kendimizden paha biçelim, insan bedeninin, insan zihninin, insan yüreğinin, ruhunun kabullenebildiği bir duygu hali değil.
Bir yandan da bu büyük hikayenin içinde başka bir şey daha var. 40 yıldır yaşanıp gelen bütün dünyada sosyal devlet dediğimiz eğitim gibi, sağlık gibi, sosyal hizmetler gibi konularda devletin kamusal rollerini özel sektöre devretmesi de bir başka süreç var. Yoksul olan insanlar ya da sınıfsal olarak en alttaki insanlar zaten bütün bu hizmetlere erişemedikleri için bir sosyal devlete ihtiyaç var. O zaman soru şu, bugünkü dünyada sosyal devleti yeniden nasıl inşa edeceğiz?
Eski anlayışlarımızla şöyle diyemeyiz. Belediyenin görevinin efendim çöpleri toplamak, kanalizasyonun çalışmasını sağlamak, kent içi ulaşımı sağlamakla sınırlanması gerektiğini düşünüyor olabilir. Öyle değil. Belediyenin görevi bu yaşadığım kentin içinde daha iyi bir hayat sürmemi sağlamaktır.
İstanbul dediğin yer gayri resmi kayıtlarıyla 21-22 milyon insan. Avrupa'daki neredeyse 20 ülkeden büyük. Şimdi o zaman buradakini yerel yönetim diye o yerellik kavramı içine sıkıştıramayız. Bir ara formdan konuşuyoruz. Ben buradan baktığım için meseleye, kent lokantaları meselesi ve benzeri bir takım başka uygulamalar, metropoller üzerinden yeni bir sosyal devlet inşası imkanı diye görüyorum ve bunun örneğin İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nin bu fırsatı görmesi ve buna bir cevap üretiyor olmasının da ülke için çok değerli bir örnek olduğunu düşünüyorum her şeyden önce.
Sadece halka hizmet, sokak süpürmeleri, vergi toplamaları, su parası toplamaları değil. İşte halka hizmet, halktan kazanılan paranın tekrar halka dönmesidir. Sosyal belediyecilik işte budur.
Kimin parasını kime veriyorsun? İnsanların gelirinin düştüğü, maliyetlerin 8-10 kat arttığı bir Türkiye'de milletin parasını millete vermeye devam ediyoruz.
Vergilerimiz nereye gidiyor diye sormak vatandaşlık görevidir. Ama eğer benim vergim halkıma harcanıyorsa ben bununla gurur duyarım. Benim vergilerim benim halkım için harcansın.
İşte kent lokantaları bu açıdan baktığımızda o toplumsal barışı da sağlamak için o gelir bölüşümündeki hakkaniyetsizliğin kısmen belli ölçüde törpülenmesi açısından avantajlar sağlıyor.
Sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet vermemiz gerekiyor. Kent lokantası bunlardan biri. Özellikle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza çare olabilecek projelerin üretilmesi noktasında Ekrem Başkan'ın talimatlarıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz biz.
Ekrem İmamoğlu ile beraber küçük dokunuşların gündelik hayatta sıradan insanın, yani halkın, kentte yaşayanların hayatını nasıl kolaylaştırdığını, nasıl daha iyi hale getirdiğini görüyoruz.
İstanbul'un ve ülkemizin şu anki geçirdiği özellikle bu ekonomik darboğazdan bir nebze refaha ulaştırmak açısından yapılmış bu adımlar, özellikle insanları da sadaka kültürüne alıştırmadan yapılmış olan bu adımlar gerçekten de yerini bulan anlamlı adımlar olarak karşımıza çıkıyor.
Kent lokantası aslında toplumun eşitlik alanı, vicdan alanı. Çünkü sonuçta burada aslında ne varsa imkan sizin. Kimse size bir lütufta bulunmuyor.
Dışarıda bir çorba 80 lira. Bunu aya vurduğun zaman çok büyük meblağ yapıyor. Benim emekli maaşım belli. Bir de şunu söyleyeyim, yalnız yaşayan insanlar için, ihtiyar ve yaşlılarımız için bu bir bulunmaz fırsattır.
Soğan 20 lira, 30 lira, patates öyle bir kilo bir şey alamıyorsun bile artık. Yani 40 liraya ne?
40 liraya sen ne yiyorsun ki? Kahvaltı bile yani iki poğaça bir sim çay alsa 50-60 lirayı buluyor. Valla haftada 3-4 gün gidiyorum. Yani Sultan Gazi'de oturuyorum. Sultan Gazi'ye gidiyorum. Çapa'ya yolum düştüğü zaman Çapa'da var. Hastaneye falan gidince oraya gidiyorum. Kapalı çarşıya oralara işimiz düşünce Sultanahmet'e gidiyorum. Yemekleri çok makul, çok güzel, çok kaliteli. Yapanın, emeği geçenin, herkesin teşekkür ederim. Ellerine sağlık diyorum.
Vallahi uygun, emekliye uygun yavrum. 40 lirayla bir akşam yemeği nasıl yerim ben? Emekli insan, değil mi?
Alt ve orta gelir grupları, dezavantajlı insanların varlığı ülkenin ayıbıdır. Bu insanların hayatlarını düzeltmek, gelirlerini düzeltmek, refahlarını düzeltmek kamunun görevidir. Bunu gerçekleştirene kadar onlara destek vermeniz, onları destekleyecek, hayatta tutacak politikalar üretmeniz, yöntemler geliştirmeniz sizin göreviniz. Bu görevi yerine getirmelisinize işaret ettiği için bu şu anda içinde bulunduğumuz kent lokantaları önem taşıyor.
İstanbul'da şu anda 14 tane faal kent lokantası var. Bunun 5 tanesi Anadolu yakasında, 9 tanesi Avrupa yakasında. Her bir ilçede en az bir tane kent lokantası yapılması yönünde bizim genel bir irademiz var. Onunla ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz.
Yemeklerin yapılışında nasıl bir evde 4 kişilik bir yemeği nasıl yapıyorsanız biz de burada o özenle yapıyoruz. Reçetelerimizin doğrultusunda ona göre hareket ediyoruz. Gıda mühendislerimizin gözetiminde ona göre yemekler yapılıyor.
Bir öğünde alınması gereken kalori miktarını baz alarak ürün çeşitliliğini hazırlamaya çalışıyoruz. Bunun dışında İstanbulluların talepleri, menü uyumu, besin öğeleri, bunların hepsini birleştirerek aylık bir menü oluşturuyoruz. Bu şekilde İstanbullulara hizmet veriyoruz.
Kaliteye, hijyene çok özen gösteriliyor. Bir de biz sevgimizi katınca daha lezzetli oluyor yemekler.
Kendi evlerimizde nasıl yemek üretiyorsak, mutfağımızda hangi sağlıklı ürünü, hangi kaliteli malzemeyi kullanıyorsak, katkısız, koruyucusuz yemekler üretiyoruz.
Çalışma sistemi olarak 3 vardiya sisteminde çalışıyoruz. Gündüz ve 3-11 vardiyası pişecek yemeğin ön hazırlıklarını yapıyorlar. Gece gelen vardiyada bu yemekleri pişiriyor. Kazanlarda sabaha hazır bir şekilde bırakıyor. Sabah vardiyası geldiğinde bu yemekleri porsiyonlayıp boxlara konuluyor ve sonra arkada sevkiyat bölümümüz var. Orada arabalarla kent lokantalarına ulaştırıyoruz.
Lojistik destek merkezinden pişiyor, yemekler geliyor. Burada ısıtıcılarla biz ölçüyoruz. Sonra ısıtıcı arabalarına, banket arabalarına yerleştiriyoruz.
Saat 12'de biz açılışımızı yapıyoruz. 12'ye kadar yemeğimiz geliyor saat 10, 10.30 gibi. Yemeklerimizi yerleştiriyoruz. Son temizliklerimizi yapıyoruz. 12'de kapımızı açıyoruz. Misafirlerimizi ağırlamaya başlıyoruz.
Yani genel müşterilerimiz çok memnun. Herkes, hele yaşlılarımız özellikle daha çok memnunlar. Evlerinde yemek yapamayan, kimsesi olmayan bir sürü yaşlımız var. Bizim açımızdan da çok güzel bir çalışma, yani çok büyük bir başarı. Çok da uygun. İnsanlar mutlu, bizler mutluyuz. Hizmet etmek bize zevk veriyor. Gayet güzel, her şey çok güzel. Çok da güzel olacak.
Onların ellerine ve emeklerine sağlık. Çok güzel, her şey pırıl pırıl. Böyle bir ilçemize böyle bir kent lokantası getirdiği için Ekrem İmamoğlu ayrıyetten bir sevinç ve gurur duyuyoruz.
Ben buraya haftanın 5 günü geliyorum. Buranın yemekleri, hijyeni, çalışanların ilgi ve alakası. Kendim hastanede çalışıyorum İstanbul Tıp Fakültesi'nde. Yakın olduğu için de gelme fırsatım oluyor.
Burada yoğun bir çalışma var. Hani yorgunluk da oluyor ama günün sonunda hani emeğimizin karşılığını aldığımız için ve mutlu bir şekilde evimize geri dönebiliyoruz.
Niye geliyorum? Yemeklerini çok beğeniyorum. Her şey mükemmel. Yani bilmiyorum, dışarıda böyle yemeği bu kalitede yiyemem diye düşünüyorum.
Mükemmel. Rahmetli annem yemeği gibi. Anne yemeği.
Ya zaten normal evde her annemizin yaptığı yemeğin yani tıpatıp aynısı. Adam bu yüzden tercih ediliyor. Hem fiyatı uygun hem de yani lezzeti iyi. O yüzden tercih ediliyor yani.
Herkesin burada emeğine sağlık diyorum. Çalışanlara, yetiştirenlere. Herkese çok çok teşekkür ederim. Özellikle Ekrem Bey'e çok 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 başkanıma çok teşekkür ederim.
Hem biz kadınlara sağladığı imkanlardan dolayı hem de yaşlılarımız olsun, öğrencilerimiz olsun, durumu olmayan misafirlerimiz olsun. Onlar için çok güzel bir proje. Zaten her gün hem Ekrem İmamoğlu Başkanımız hem bizler her gün dua alıyoruz. Her müşteriden, özellikle yaşlılarımızdan.
Bu proje kadın istihdamı üzerine kurulmuş bir proje. Bütün kent lokantalarında kadınlar çalışıyor. Toplam 10 kadınız biz burada.
Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Kadın istihdamını bize yarattığı için, bu pozisyonları bize açtığı için.
Hani böyle <laughs> şey yok, torpil yok. İnternete giriyorsun, İBB kariyer yazıyorsun, dolduruyorsun. Sonuçta işe alınıyorsun. Birilerine gitmeden, boyun bükmeden. Bu çok güzel bir şey. Bu proje de bunu bize sağladığı için, yani tüm kadınlara sağladığı için benim için çok değerli.
Vatandaşa, şu dışarıdaki insanlara, İstanbul'da yaşayan insanlara ben belediyeyim ve elimden geleni senin için yapacağım hissiyatını veriyor olması. Bu hissiyat sosyal hayatta çok önemli bir şey. Birileri bizi düşünüyor. Belediye beni düşünüyor. Benim için bir şey yapıyor.
Yemek yiyen insanların sevinçlerini görmeye geliyorum. Bu sosyal tabandaki insanların mutluluğu beni yemek yemeden daha fazla mutlu ediyor.
Önümüzdeki süreçte en çok arzu ettiğim şey bu şehrin ve bu ülkenin insanı adına yoksulluğu konuşmak değil, zenginleştiğini konuşmak. Sosyal yardım politikalarının büyüdüğü bir İstanbul ve Türkiye değil, tam aksine gelecek kaygısı olmayan pırıl pırıl gençlerin var olduğu, yeteneklerini gösterdiği zenginleşen bir Türkiye. İşte o zaman inşallah bu merkezlerimiz başka fonksiyonlara dönüşen, insanların mutluluğunu arttıran yerler olsun.